Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Mine çocuğu doğuracak mı? Sadakat ve Alya arasındaki yeni gerginliğin sebebi ne olacak? Videomuza geçmeden önce Mine konusu çok uzamadan kapansın, yoksa dizinin tadı kaçmaya başlayacak diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim diyoruz. Mine'nin bebek meselesinin üzerine Sadakat'in de Alya'yı konaktan kovmaya çalışması herkesin keyfini kaçırmıştı. Fakat Alya gerçekten bir hanımağa olduğunu herkese gösterecek ve Sadakat'i de yaptıklarına pişman edecek. Onun gerektiğinde ne kadar cesur ve korkusuz olduğunu Sadakat de sonunda öğrenecek. Bugüne kadar Cihan'ın karısı olmanın kendisine verdiği gücü kullanmayan Alya artık bunu kullanmaya başlayacak. Cihan da artık annesine karşı gereken tepkiyi gösterecektir. Bugüne kadar annesine karşı gereken tonda tepki gösteremeyen ve Alya'yı ona karşı yeteri kadar koruyamayan Cihan'ın da artık eskisi kadar yumuşak ve anlayışlı olmayacağını söyleyebiliriz. Mine'nin kendisine erkek torun dünyaya getireceğine bel bağlayan Sadakat'i bu konuda da kötü bir sürpriz bekliyor. Bu bebek dünyaya gelmeyecek, bunun haberini de vermiş olalım. Bu konu seyircinden de çok fazla tepki çekmeye başladı. Artık çok uzamadan sonlandırılacaktır diye umuyoruz. Halis ve Ecmel Cihan'ı kendi koğuşlarında gördüklerinde büyük bir şok yaşayacaklar. Cihan Halis'i hapiste öldürmeyecek. Bu cinayetine arkasında çok daha güçlü isimler var ve Halis de aslında onların piyonlarından birisi. Cihan, Bora'nın yerini Halis sayesinde öğrenenlerin ve onu öldürenlerin kimler olduklarını öğrenmek istiyor ve bu yüzden Halis'in hayatta kalmasına ihtiyacı var. Ecmel de Halis'le birlikte aynı kişilerle ortaklık yapıyor olsa da Bora'nın ölümünde Ecmel'in bir payı olmadığını düşünmüyoruz. Hatta gerçeği öğrendiğinde Halis'e en az Cihan kadar da büyük bir tepki gösterebilir. Peki bu bilinmeyen düşmanlar ne zaman diziye katılacaklar? Senaristler şimdiden ikinci sezonun planlamasını yapmaya başladılar ve Boran'ı öldüren, Alboraları ikiye bölen ve Mardin'deki ticareti tekelleştirmek isteyen kişiler gelecek sezonun başında diziye dahil olacaklar. Ayrıca Ecmel de kısa süre içerisinde özgürlüğüne kavuşacak ve iki aile arasındaki çekişme farklı bir boyut kazanacak diyerek Uzak Şehir analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.